Herkese merhaba. Bugün sizlere pek fazla bilmediğiniz ama kesinlikle gaza getiren beş tane şarkı önereceğim. Eğer güçlü bir motivasyona ihtiyacınız varsa bu şarkılar size tam anlamıyla ilham verecek. Hadi başlayalım. İlk şarkımız The Outsider, A Perfect Circle. A Perfect Circle belki de rock dünyasında en az bilinen ama en güçlü gruplardan biridir. Eğer Maynard James Keenan'ı tanıyorsanız Tool'dan tanıyorsunuzdur. The Outsider güçlü bir parça ve size kendinizi dışlanmış ya da kaybolmuş hissettiren anlarda bile mutluluk verebilir. Sözlerde isyan ve dışlanma temaları var. Ancak şarkı size güçlü kalmayı ve yolunuza devam etmeyi hatırlatıyor. Şarkıyı dinlerken öfkenizi ve pozitif gücünüzü kontrol etmenizi öneriyorum. Hem müzik hem de sözler gerçekten sizi harekete geçirecek. Bazen hayat zorlayıcı olabilir ve The Outsider tam bu zamanlarda sizi güçlendirecek bir şarkı. Zorlukları aşmaya, yeniden ayağa kalkmaya cesaret bulacaksınız. Sıra geldi ikiye. Unstoppable The Score. The Score aslında bağımsız bir grup ama Unstoppable şarkısıyla adeta güç patlaması yapıyorlar. Şarkı her anlamda tam bir motivasyon kaynağı. Sözlerinde I wanna be stopped gibi ifadelerle karşınıza çıkan her engeli aşmaya sizi teşvik, teşvik ediyor. Melodisi ve güçlü ritmiyle gerçekten harekete geçiren bir şarkı. Her türlü zorluğun üstesinden gelmek için ihtiyacınız olan gücü bu şarkı size sunacaktır. Eğer bir hedefiniz varsa ve o yolda karşınıza engeller çıkıyorsa Unstoppable tam da o an için mükemmel bir şarkı. Sizi sadece gaza getirmekle kalmaz, aynı zamanda kararlılığınızın da artmasını sağlayabilir. Üçüncü şarkımız The Phoenix, Fall Out Boy. Fall Out Boy pek çok kişi tarafından tanınan bir grup ama The Phoenix şarkısı grubun daha az bilinen ama kesinlikle güçlü parçalarından birisi. Şarkı yeniden doğuş ve zorlukların üstesinden gelme temasıyla sizi etkiliyor. Sözlerinde I'm rising from the ashes gibi ifadelerle her kayıptan sonra yeniden ayağa kalkmak gibi bir anlam barındırıyor. Dinlerken adeta bir yolculuğa çıkmış gibi hissediyorsunuz. Her yeni başlangıçta içinizdeki gücü keşfetmeniz için ilham veriyor. The Phoenix zor bir dönemi atlattıktan sonra yeniden doğma ve güçlenme temasını işliyor. Bu şarkıyı dinlediğinizde yeniden başlamak ve gereken şeyleri yapmak isteyeceksiniz. Sıra dördüncü şarkımızda Ain't No Rest for the Wicked, Cage the Elephant. Cage the Elephant alternatif rock sahnesinin az bilinen ama dikkat çeken isimlerinden birisidir. Ain't No Rest for Wicked sözleriyle çok güçlü bir parça. Şarkı hayatın zorlayıcı yanlarına rağmen durmadan ilerlemenin gerekliliğini vurguluyor. Sözlerinde sürekli hareket etmenin ve mücadele etmenin öneminden bahsediyor. Bu şarkıyı dinlerken her türlü engeli aşma kararlılığında artacaktır. Bu şarkı hayatın zorluklarıyla başa çıkmanın ve hiçbir zaman pes etmemenin önemini anlatıyor. Eğer bitmek bilmeyen bir koşuşturmaca olduğunuzu hissediyorsanız bu şarkı size yeni bir güç verecektir. Beşinci ve son şarkımız Animal, Architects. Son olarak Architect Animal şarkısı var. Metalcore tarzını sevenler için gerçekten enerjik ve etkileyici bir parça.
Bu şarkı içsel gücünüzü uyandıracak kadar sert ve yoğun. Sözlerinde hayatta kalma içgüdüsünden bahsediyor ve sizi her zorluğa karşı dirençli hale getiriyor. Müziği de oldukça sert ve insanı harekete geçiren cinsten. Eğer içinizdeki hayvanı uyandırmak istiyorsanız Animal tam da bu amaca hizmet eder. Kendinizi güçlenmiş ve kararlı hissedeceksiniz. Evet arkadaşlar, böylelikle de videomuzun sonuna geldik. Umuyorum şarkılar ve video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tarzda daha çok video istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da ne tür şarkılar beklediğinizi yazabilirsiniz. Hoşçakalın.